Yiyin uşaklarım yiyin. Dalın vurun bakayım ha. Al. Nasıl abi?
Hakan, havluları da unutma. Ben vereyim sana, benim birkaç tane var havlularım.
He.
Satıyor komşumlarda.
Yazın, yazın olur daha şimdi lazım değil mi?
Ha.
Ya şimdi bitti.
Haydi.
He.
Haydi gidelim. Nereye gidiyoruz Hakan?
Şimdi bak hava abla geliyor musun abla? Abla neden yukarıda yukarıda gidelim?
Kolay yere gidelim da.
Ha?
Kolay yere gidelim da.
Sarı kapı alınız sarı kapı. Oraya.
Sarıkop nedir? Şey mi?
Anlat da.
Hakan. Abi şeyi versene bana. Oo, abi içeri bal var. Hakan.
Ha.
Bana komşunun abi içeriye bizim oraya
E, Arı mı?
Bal bal.